Bir şey değil yani taş yığma, duvar yapma gibi bir şey yok.
Hocam sanki şurada da
Bir takım şeyler var ki şuraya kadar gidebiliriz, belki oradan dönebiliriz.
Hocam o mağaralar da ne? Mesela mağara.
Şimdi bunu sen ilk şeklinde bilmiyorsun ki aslında uygun restorasyonu da yapasın. Var ya.
Hocam buradan bu
Evet. Oraya kadar gidelim. Orada çok ilginç şeyler var.
Oradan dönelim hocam şu üstten.
Oradan hem merdiven. Vadinin her iki tarafında binlerce mağara, bu mağaraların çeşitli amaçlarla kullanıldığına dair işaretler var. Örneğin işte mesken olarak kullanıldığı, depo olarak kullanıldığı, belki hayvan barınağı olarak kullanıldığı mağaralar var. Bunun yanı sıra korunaklı bir alan olması nedeniyle insanlar tarafından tercih edildiği çok açık ortada. Çünkü burası aslında arkeologların, eski çağ tarihçilerinin, belli oranda sanat tarihi tarihçilerinin ilgi gösterdiği bir alandır. Ama ben dediğim gibi insanlığın kültür mirası olması nedeniyle işin o yönüne dikkat çekmek suretiyle buranın korunmasının insanlık için ne anlama geldiğine vurgu yapmak istiyorum. Çünkü buraları yeterince korunamadığı zaman insanlık kültür mirasının bir bölümünü kaybediyor ve her sene ne yazık ki böyle şeylere ülkemizde ve dünyada çokça şahit oluyoruz.
İnançlara saygı açısından korumamız gerekiyor. Kültürümüzün korunması açısından muhafaza etmemiz gerekiyor. Gelecek nesillere karşı olan borcumuzun edası noktasında korumamız gerekiyor. Yani neresinden bakarsanız bakın bizim bu tür mekanları çok iyi bir biçimde korumamız gerekiyor.